Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Adana altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar geçen kazandığı yarışta şansını, kalitesini, neyi var neyi yok bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm 5 numaralı Turisti kralı kralı geçemez arkadaşlar. Bu grubun hayli hayli önünde tutuyorum 5 numaralı Turisti. Altılının ikinci anda arkadaşlar en dış kulvardan çıkıp bu gruba satır atlattırmasını bekledim. 6 numaralı Speedline'ı kralı kralı geçemez diyorum. Güvenemeyen arkadaşlar 8 numaralı Red Scarlet'ı değerlendirebilirler. Altılının üçüncü anda arkadaşlar kilosu, şansı, neyi var ne yok bu gruptan çullu çullu galoplarla gelecek olan 7 numaralı Şunelmen'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü 5 numaralı Zafer Meydanı, 4 numaralı Yıldırım İzi, 8 numaralı Kanatay ve bir çırpıda bitirebilecek 7 numaralı Hopa Şahı. Altılının 5. anda 2 numaralı Bali Kızı'ndan bir resmi geçit töreni gelebilir. Kestiği yerde 5 numaralı Çisil, 6 numaralı New Melbourne, 1 numaralı Pixie yazacağız. Altılının son ayağında direkt arkadaşlar Hasan Paşa diyoruz. 7 numaralı Yener Sultan ve 8 numaralı Tumbul Çiçeği arasındaki zevkli zevkli mücadele birinci belli. Herkese bol şans.